Merhaba, ben Doktor Resa Aydın. İstanbul Üniversitesi Engelliler Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü ve Engellilik Araştırmaları Tezli Yüksek Lisans Programı Koordinatörüyüm. Bu videoda sizlere program hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu program İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak iki bin on yedi yılında açılmıştır. Engellilik araştırmaları, engelliliği tanımlayan biyolojik, sosyal, politik, kültürel ve ekonomik faktörleri inceleyen disiplinler arası bir bilim alanıdır. Bizim programımızda da tıp, sosyoloji, psikoloji, siyasal bilimler, hukuk, iletişim, enformatik, mimarlık, spor bilimleri, çalışma ekonomisi gibi farklı disiplinlerden seçkin öğretim üyeleri yer almaktadır. Bu program, bedensel farklılıklara sahip kişilerin gereksinimlerine uygun toplumsal ve çevresel destek sağlanmasının temel insan hakkı olduğu perspektifinden yola çıkar ve engellilik deneyiminin kişisel ve toplumsal düzeydeki etkilerini inceleyen uygulamalı araştırmaların yapılmasını hedefler. Programda bugüne kadar on iki öğrencimiz mezun olmuş, sekiz öğrencimiz de tez sunum aşamasına gelmiştir. Programa dört yıllık lisans mezunu olan adaylar başvurabilir. Başvurularınızı yirmi yedi Mayıs on dört Haziran tarihleri arasında İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne online olarak yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak için w w w nokta enuygar nokta istanbul nokta edu nokta t r adresini ziyaret edebilir veya Enuygar'ın sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederiz.